Seviyoruz. We love you.
Seversiniz.
Ee, gördüğünüz gibi
Ama yazın mutlaka çünkü okuyacağım.
neyi okuyacaksın?
Sen tweetleri?
Kesinlikle. Kesinlikle. Hepsini okuyacağız. Ee, ve sen kırmızı rujlu musun?
Evet, ben de bir tuhaf hissediyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi fark ettim. Ee, öyle.
Sağ ol. <laughs> Bayağı tuhaf hissediyorum.
We love you all. We love you very much. Ee, son bir şey demek istiyordum. Unuttum ne diyeceğimi. Fuck. Ne diyecektim?
Bunu diyecektim ve kapatıyoruz şu an. Tamam.
Okay. Yani hepinizi çok seviyoruz.
Teşekkür ederiz. Öpüyoruz.
Belki böyle bir sürpriz yaparız. Bölümün ortasında belki bir WhatsApp WhatsApp live yaparız bir daha.
Ama ben çift ekran izleyeceğim, olmaz.
Okay. Ya işte ben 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 WhatsApp WhatsApp live yapacağım.
İzlemek zorundayım. Sen yap. Şu an başladı.
Çalışayım ki.
Yine habersiz. Hemen.
Ben de onları çekeyim.
Benim saçım neden bir dalga gibi? Er Ercan!
<laughs>
Ha, girdik mi?
Bu düşüyor.
Girdik, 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 girdik.
Evet. Evet. Merhabalar.
Merhaba.
Yine çok ani bir giriş oldu bu Kerem yüzünden ama.
Keşke siz de geri cevap verseydiniz biz merhaba dediğimize.
Değil mi?
Merhaba.
Bir anda konuşalım.
Birden böyle merhaba üç kişiden. Neyse. Um, evet.
Bu akşam.
Setteyiz. Yani, okey tamam. Bu akşam.
Bu akşam.
Bu akşam dizimiz var.
Bu akşam çok güzel bir bölümümüz var.
kırk yedi dakika sonra on üçüncü bölüm. on üç değil mi? Değil mi?
on üç.
Artık biliyorum.
on üç, on üç.
Artık ne çektiğimizi biliyorum.
on üç ama işte önce özet. Sonra.
Bir şey diyeceğim ya, bir dakika. Saçma bir müdahale etmem lazım. Ercan nerede ya?
Ercan nerede?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Şu an Ercan bunu <laughs> inşallah görmüyorsundur.
Sorry. Ercan şu an izliyorsa what the fuck? Ee, bu akşam live yapacağız.
Yapacağız.
on dakika sonra live yapacağız. Yani yediyi on iki geçe sonra live yapıyoruz. Kimin sayfasından?
Senin mi benim mi?
Ya fark etmez, hemen söyle.
Tam benim.
Tamam, bitti. Hande Erçel'in sayfasından.
Çok iyi.
Hande, Hande.
Evet.
Biliyor musun nereden çekiyorum seni?
Nerede?
The Bursin filtresinden.
Benim filtrem.
What's up The Bursin filtresi?
Benim filtremle o.
Hayır, The Bursin yazıyor. Ercan, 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 Ercan.
Sen çok istiyorum diye yaptılar onu.
Şimdi arkadaşlar.